Diyorum ki ebeyim. <gasps> Ebe misin? Yapma ya. Kusura bakma da sen çok küfür yiyeceksin. Nasıl dayanacaksın bu kadar küfüre? İlk başlarda bu gerçekten beni çok üzüyordu. En çok atanan bölüm ebelik bölümü ve gayet güzel makul puanlarla atanıyorsun. Nisa, ebelik çok zor bir bölüm. Gece gündüz ders çalışman gerekiyor. Yurtta görüyordum etüt salonlarında üst sınıfları. Diyordum ki ya ne ben bu kadar Y G S'ye, L Y S'ye çalışmadım. Bunlar hiç çıkmıyor etütten. Böyle haykırmak istiyorum iyi ki ebeyim diye yani. <laughs> Sonunda böyle bir şey yapabiliriz. İyi ki ebeyim, ebelik seçin.
Merhaba.
Merhaba.
Seni biraz tanıyabilir miyiz?
Tabii. Nisa Yegül, e, Amasya Üniversitesi'nde okuyorum. E, bölümüm ebelik. Şu an üçüncü sınıf öğrencisiyim. Bu karantinadan dolayı artık bu dönemi burada kapattık. Seneye son sınıf öğrencisi olacağım inşallah.
Peki neden bu bölümü tercih ettin?
Bu bölümü neden tercih ettim? Aslında bu soruya çok fazla cevap verebilirim. E, çünkü benim bu bölümü seçmemdeki nedenlerim çok fazla. E, ama illa bir cevap vermek gerekirse e, bir kadınım ve kadınlara yardım ettiğim için de e, çok mutluyum. İlk sebebim bu. Diğer sebeplerimden bir tanesi de ben hayatım boyunca hep sevgi odaklı bir insan oldum. Yani gerçekten bu dünyadaki her şeyin sevgiyi çözebileceğine inanıyorum. Ve benim mesleğimin de en büyük oran temeli yani sevgiden kaynaklı. E, bu yüzden mutluyum. İyi ki diyorum ebe oldum diyorum. E, bazen gerçekten dünyada tek bir insan gibi olabiliyorsunuz. Ama e, bir insan için dünyalara bedel olabiliyorsunuz. Bu yüzden hem kadınlara destek verdiğim için hem de onların ilk en özel mucize olaylarına şahit olduğum için e, bu bölümü seçtim.
Peki neden Amasya Üniversitesi'ni tercih ettin?
Aslında bunun için yani illa Amasya Üniversitesi olacak gibi bir nedenim yoktu. Sadece tercih zamanında e, kendi yaşadığım memleketimde okumak istemiyordum. Yani bunun memleketimin kötü olduğundan kaynaklı olarak değil. E, her zaman bir tipik üniversiteye hazırlanan öğrenci, farklı şehirde olmak istiyorum. Kendi ayaklarımın üzerinde durmak istiyorum. E, benim de o zamanlar çok fazla bir Karadeniz çevresi takıntım vardı ve bütün tercihlerimi neredeyse Karadeniz yaptım. Ve içlerinden Amasya geldi.
Peki ebelik bölümünden de bahsedebilir misin biraz? Yani nasıl dersler görüyorsunuz? Sence okuması zor mu?
Öncelikle isterseniz ben sizlere ebenin tanımını yapmak istiyorum. Dünya Sağlık Örgütü'ne göre ebenin doğumda ve doğumdan sonra kadına yardım eden, bakım ve danışmanlık sağlayan, yeni doğanın bakımını üstlenen, daha sonra da aile planlamasında rol alan eğitilmiş kişi olarak geçiyor. Bu bölümü okuması gerçekten zor. Bu kadar zorlanacağımı bilmiyordum. Çünkü derslerde ilk olarak temel dersleri alıyoruz. Anatomi, fizyoloji, histoloji, mikrobiyoloji, farmakoloji. Daha sonra birinci sınıfta ilk olarak temel ebelik eğitim dersleri alıyoruz.
E, ikinci sınıfta doğum derslerimiz başlıyor. E, yanında dahiliye, cerrahi, çocuk sağlığı, kadın sağlığı gibi e, önemli ana derslerimiz var. E, birazcık ezber yapmak gerekiyor ve benim de ezberim birazcık zayıftı. İlk başlarda çok zorlanmıştım gerçekten. Ama şu an e, alıştım diyebilirim. Maalesef çok çalışıyorum ve <laughs> çok çalışıp bir şekilde dersleri geçmeye çalışıyorum.
Peki ebelik için senin üniversitenin ne gibi avantajları var?
Benim üniversitemin aslında ilk başta Amasya Üniversitesi'nin hani sıradan bir üniversite diye düşünüyordum. E, fakat derslerim ilerledikçe ve bölümümü gördükçe e, bir keresinde bu çok az üniversitede var. E, benim bütün hocalarım ebe temelli. Yani temelleri ebelikten geliyor. E, farklı branşların hocası değil. Bu yüzden çok iyi oluyor. Sınıfım sadece on beş kişi e, ve bu konuda da hem çok yararlı olabiliyor. Çünkü uygulamalı dersleri hocalarımız sağ olsun birebir öğretme şansı oluyor. Bir dersi gördükten sonra birebir görebiliyorsun. E, birazcık da seni zorluyorlar e, şu şekilde. Ana derslerimiz var. Bu ana dersler e, doğum dersleri. Doğum bir, doğum iki, doğum üç diye. Ve bu derslerden birisinden kalırsan e, maalesef ki dönemin uzuyor. Diğer doğum dersini alamıyorsun. Bu konuda da e, yani hani dönemi uzamaması adına insanlar daha çok çabalıyor, öğrenciler daha çok çalışıyor. E, ve aslında bunun hani ilk başlarda biz çok zorlanıyoruz, yani neden böyle bir sistem var diye düşündüğümüz zaman sonradan sonraya düşününce iyi ki böyle bir sistem var diyorsunuz. Çünkü sadece amaç dersleri geçmek değil, gerçekten nitelik ve nitelikli ve donanımlı bir ebe yetiştirmek. Bu yüzden e, okulumdan çok memnunum. Ayrıca dediğim gibi hocalarımın da ebe kökenli olması bizi daha da ayrı mutlu ediyor.
Peki okulun sosyal mi? Yani aktif bir kampüs hayatı var mı?
E, şu an daha da aktifleştiğini söyleyebilirim. E, ben ilk gittiğim zamanlar çok aktif olmasa da e, şehir gerçekten tam bir öğrenci şehri ekonomik anlamda. Yüzme havuzu, spor salonları mevcut ve bu gerçekten kendi öğrencisine çok uygun bir fiyatla girebiliyorsun. Onun haricinde kampüs hayatı da yani sen ne kadar aktif olmak istersen üniversitede sana o kadar aktiflik katıyor. E, bu yüzden yani yine kulüpleri var, sosyal hayatı geniş. Bizim fakültelerimiz e, tek bir kampüste bulu- buluşmuyor. Sağlık Bilimleri Fakültesi, Teknoloji Fakültesi ayrı ayrı kampüslerde. Aslında bu da ayrı bir güzellik sağlıyor. Çünkü farklı farklı kampüslerin çevresi farklı farklı güzel. E, bu yüzden kampüs hayatında güzel olduğunu düşünüyorum. Dediğim gibi şu an daha da gelişiyor. Belki ben mezun olduktan sonra seneye birçok şey daha gelişeceğini düşünüyorum.
Peki zorunlu staj uygulamanız var mı?
Evet, bizim, e, hem dönem içlerinde hem de yazın zorunlu staj uygulamalarımız var. E, bu zorunlu staj uygulamalarımız birinci sınıfın ikinci döneminde başlıyor. E, ebelik temel ilke derslerinin stajını haftada bir gün olmak kaydıyla hafta içi yapıyorsun. E, daha sonra yaz içinde yirmi günlük bir yirmi iş günü bir staj var. Aynı şekilde ikinci sınıfta, üçüncü sınıfta, dördüncü sınıfta da var. E, üçüncü sınıfta yaz içi ve dönem stajlarına ek olarak, e, hafta sonları da nöbet tutabiliyorsun. Bu da ayrı bir güzellik sağlıyor gerçekten. Hani o deneyimi daha iyi anlıyorsun, daha iyi yaşıyorsun. Zorunlu staj uygulamalarımız bu şekilde.
Peki bölümünle ilgili çevrenden en çok aldığın soru veya yorum ne oluyor genelde?
<chuckles> Evet, en çok, e, <chuckles> söylenen şey, yani maalesef ki bu beni aslında ilk başlarda gerçekten çok üzüyordu. Ama daha sonra, e, bunu birazcık düşündüm. İlk olarak soruyorlar, mesleğin nedir ya da ne okuyorsun? Diyorum ki ebeyim. <gasps> Ebe misin? Yapma ya. Kusura bakma da sen çok küfür yiyeceksin. Nasıl dayanacaksın bu kadar küfüre? İlk başlarda bu gerçekten beni çok üzüyordu. Daha sonra, e, dedim ki herhalde bu sadece bir kişinin argo içerikli bir kelimesi. Daha sonra bunu birçok kişiden duydukça daha çok üzüldüm. Ve bunun üzerine birazcık düşündüm gerçekten, çünkü hani beni yıpratan ve üzen bir şey oldu. E, maalesef ki günümüzdeki argo kelimeler, e, toplumsal cinsiyet nezdinde kadınların üzerine neredeyse kurulu. Ve şöyle düşündüm, eğer ben bir ebe olmasaydım, bir anne olsaydım bir ebeden daha çok küfür yiyecektim. Eğer bir anne olmasaydım, bir kardeş, bir bacı olsaydım yine aynı küfürü yiyecektim. E, o yüzden çok fazla umursamamaya başladım. E, bir de şöyle bir şey var. Hani insanlar o kısmını göremediği için gerçekten bunu bütün içtenliğimle söylüyorum. Eğer ben o kadar çok küfür yiyorsam, hiç abartmadan söylüyorum, bunun bir milyon katı da dua alıyorum. E, o es-, yani o kısım çok farklı. O yüzden, e, küfürler galiba bize bir üstümüzde çelik yelek var. Bu çelik yelek de gebelerimizin duası. E, küfürler bize böyle değdikçe çelik yelek direkt karşı tarafa doğru fırlatıyor. O yüzden bize hiçbir zararı dokunmuyor o küfürlerin.
Peki bu bölümden mezun olduktan sonra ebelik yapabilmek için herhangi bir sınava girmeniz gerekiyor mu?
Evet, e, herhangi bir yerde ebe olarak çalışmak için, e, K P S S sınavına girmeniz gerekiyor. Bu K P S S sınavı da sağlık bilimleri için iki yılda bir yapılıyor.
Peki K P S S'deki atama durumu nasıl?
Eee, şu anda hatta, ııı, geçen aylarda da Twitter'da T T olmuştu. Iıı, en çok atanan bölüm ebelik bölümü. Eee, ve gayet güzel makul puanlarla atanıyorsun. E, hatta bir Twitter'da bayağı böyle olay olmuştu. İşte altmış bin ebe çok fazla diye. İnsanlar birazcık, e, isyanda mı desem bulunmuştu. Ama, e, dediğim gibi gerçekten altmış bin ebe az bile. O yüzden, e, ebelik atamalarının daha çok olması gerekiyor. Çünkü bir ebe sadece kadınla değil, e, bütün toplumla ilgileniyor.
Peki mezun olduktan sonra sen neler yapmayı planlıyorsun?
Aslında ben mezun olduktan sonra, e, böyle çok büyük bir hedeflerim yok. E, sadece böyle küçük bir kasabada, e, yardım alamayan ya da küçük bir köyde yardım alamayan insanlara yardım etmek istiyorum. Yani nereye atanacağımın hiçbir önemi yok. Ama, e, kalbim ve gönlüm gerçekten küçük bir yerde, e, insanların yardım alamadığı, gebelerin, kadınların, çocukların yardım alama-, alamadığı bir yerde olmak istiyor ve onlara, e, bütün sevgimi, şefkatimi, merhametimi vermek istiyorum. E, çünkü gerçekten yani o çocuk, çocuğun ilk gülümsemesi bile, e, sizi bambaşka bir dünyaya götürüyor. Yani ben zaten genel hayatımda da çok mutluyumdur aslında. Ama bazen mutsuz olduğum anlar oluyor. E, sonra hemen o anları düşünüyorum ve gerçekten bütün mutsuzluğum gidiyor. E, mezun olduktan sonra da öyle bir yerde çalışmak istiyorum. Hatta ömrümün sonuna kadar öyle bir yerde çalışmak istiyorum. Ömrümün sonuna kadar mutlu olmak istiyorum.
Peki birinci sınıftaki sana dönebilsek, ona ne söylemek isterdin?
Evet, ona dönmeyelim.
<laughs>
<laughs> Ona dönmek istersek eğer gerçekten çok şey söylemek isterdik. Ee, ben birinci sınıfta birazcık haylaz bir öğrenciydim. Ee, birazcık havalanmıştım. Artık üniversiteliyim. Ee, tek başımayım bu hayatta. Güzel bir üniversitede güzel bir bölüm okuyorum. Kimse beni tutamaz kafasındaydım. Ee, üst sınıflarla tanıştığımız zaman diyorlardı ki bak Nisa, ebelik çok zor bir bölüm. Gece gündüz ders çalışman gerekiyor. Yurtta görüyordum etüt salonlarında üst sınıfları. Diyordum ki ya hani ne ben bu kadar Y G S'ye, L Y S'ye çalışmadım. Bunlar hiç çıkmıyor etütten. Ee, sonra vizelere girdim. Ee, vizelerden bir güzel, e, cevabımı aldım. Ama hiç harlanmadım. <laughs> Tekrar finallere girdim. Bu sefer bütün derslerden bütlere kaldım. Ee, birinci sınıfta gerçekten şu kafadaydım. Ee, ben bu okulu bitirmek istiyorum. Ee, kopya çekeyim. Bir şekilde bu dersleri geçeyim kafasındaydım. Ama şu an, e, gerçekten senin için önemli olan bir kadının ve bir çocuğun hayatı. Ve bu yüzden artık bütün derslerime, e, hani ben bu dersten nasıl geçerim diye değil de ben Öyle bir insan gördüğüm zaman, hastanede, dışarıda bir gebe gördüğüm zaman, ona bir şey olduğu zaman nasıl müdahale edebilirim? Veya bir çocuğa bir şey olduğu zaman, doğum esnasında büyük bir komplikasyon çıktığı zaman ben ona nasıl müdahale edebilirim diye derslerime çalışıyorum. Bu yüzden geçme odaklı değilim. E, her şeyimi hafızama kaydetmeyi, e, yetenekli ve donanımlı bir ebe olmak istiyorum. O yüzden birinci sınıftaki Nisa'ya sesleniyorum buradan. O dersleri zorla zor verdin, e, ama bir daha öyle bir şey yapma. Çünkü iki tane can senin elinde. Lütfen <laughs> Nisa, bir daha birinci sınıfa dönme. <laughs>
Peki bu bölümü tercih etmek isteyen aday öğrencilere vermek istediğin bir tavsiye var mı?
Ee, şöyle bir tavsiye var. Gerçekten sevmek çok önemli, özellikle e, mesleği. Çünkü genelde de hani insanlar diyor ki nasıl ya, hani rahatsız olmuyor musun Nisa? Ne bileyim işte miden bulanmıyor mu? Nasıl yemek yiyebiliyorsun diyorlar. Ama gerçekten e, bir çocuk doğuyor ve o çocuğun ilk gülümsemesini siz görebiliyorsunuz. Yani böyle bir şey var mı dünyada? Bence yok. Gerçekten bu yüzden kendimi çok kutsal ve bütün ebeleri çok kutsal görüyorum. Ee, diğer meslek gruplarındaki arkadaşları da çok seviyorum, saygı duyuyorum. Ama e, ebe olarak gerçekten kendimi çok özel ve değerli hissediyorum. E, bu bölümü seçecek arkadaşlarıma da gerçekten eğer bu mesleği sevebilecekseniz seçin diyorum. Çünkü yeri gelecek, e, ileride, çok ileride çocuğunuzu akşam yatağında uyurken bırakıp e, hastaneye koşmak zorunda kalacaksınız. Veya sevdiğiniz birisiyle en özel anınızda e, ondan vazgeçip yine hastaneye koşmak zorunda kalacaksınız. Ve e, bundan hiçbir zaman off dememeniz gerekecek. Hiçbir zaman e, işte ben artık çalışmak istemiyorum dememeniz gerekecek. Yoğun bir tempo, zor bir tempo ama gerçekten sevgi dediğim gibi her şeyi aşıyor. O çocuk doğuyor, ağlıyor ve annesi o sırada ağlamaya başlıyor. Gerçekten bu tarif edilemez bir duygu ve bütün benim için bütün dünyadaki her şeye bedel olacak bir an. O yüzden seven arkadaşlarımın bu bölümü tercih etmesini söylüyorum. Gerçekten bu arada ebe olduğum için çok mutluyum. <laughs> Sana da söylemek istiyorum.
Yok yok, gerçekten şey, o enerjini aldım yani.
<laughs>
Ya, sinerjini.
Evet. Gerçekten e, böyle haykırmak istiyorum iyi ki ebeyim diye yani. <laughs> Sonunda böyle bir şey yapabiliriz. İyi ki ebeyim, ebelik seçin. Hatta bazen şey diyorlar, e, işte ya sen ebesin alt üstü ya diyorlar. Ben de diyorum ki istersen çok konuşma, sen benim elime doğdun diyorum. <laughs> Seni hayata getiren benim ya diyorum. Çok cevap verme bana diyorum. <laughs>
Ya güzel bir şey yani insanın gerçekten yaptığı işi seviyor olması çok kıymetli bir şey.
Evet.
Bir de özellikle dediğin gibi hani işte doğum gibi hani biraz daha kutsal olarak atfettiğimiz bir olay çok daha kıymetli.
Evet. Evet. Gerçekten öyle. Yani ben mesela bazen sosyal hayatımda mutsuz anlar yaşıyorum. Eee, mesela staja sabahları uyanmak gerçekten beni bıkkınlık getiriyor. Sabahın altısında uyanmak zorunda kalıyorum ve bazen hani ertesi gün nöbetim oluyor. Allah'ım diyorum artık okumak istemiyorum ya. Hani bitsin gitsin artık diyorum. Eee, sonra doğumhaneye giriyorum. Eee, diyorlar ki koş Nisa doğum var. Ve diyorum ki Allah'ım ya keşke sabah beşte uyanıp gelseydim. Yatakta uyuyacağıma bu anı görmeyi tercih ederdim diyorum. Tabii ilk başlarda birinci ve ikinci sınıfta bu kadar yoğun hissedemiyorsun. Çünkü hep teorik dersler görüyorsun. Ama şu an, e, tam anlamıyla ebe gibi hissediyorum kendimi. <chuckles>
Sorularımızı cevapladığın için çok teşekkür ederiz. Kendine çok iyi bak. Görüşmek üzere. Hoşça kal.
E, ben çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.